Dizimizde Beyza'nın sonu gelirken gerçekler de yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Sıla'nın Melih'le yüzleşmesi dengeleri tamamen başka yöne götürecek. Baştan beri Sıla Mukadder'in düşmanı ve hatta Cihan'ın da cinayette parmağı var sanıyor. Ama zaman geçtikçe Cihan'ın suçsuz olduğunu anlayacak. Sıla Metin üzerinden Mukadder'i zorlayacak. Sinem'in kocası yaşadığını da ona söyler. Sinem bu şoku yaşarken Melih'i aklından çıkaracak ve Metin'i bulmaya yeniden beraber olmaya çalışacak. Sinem'in hançere attığı tokatsa fazlasıyla Cihan'ı sinirlendirecek ve ona hak ettiği cevabı verecek. Sinem çok utanacak ve kendini çok yalnız hissedecek. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.